15-20 yapalım. Ondan sonra normal görevden devam. Aç
Merhabalar Dostlar, hoş geldiniz, ben AVCENSS.
Cens kabul et.
Bugün yanımızda Enes ve Emrecik var, hoş geldiniz agalar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kuleyi şimdi arkadaşlar yükselteceğiz. Ve artık her şey daha güzel olacak.
Allah'ın izniyle. Amin amin. Allah izniyle oynatmasa seni.
<laughs> Niye 5'ten başladı? Ha.
Bir bir.
Gerizekalı oynattı ya.
Ya bazıları düştü de ondan dolayı.
<laughs> Kim nereye düşmüş ya?
Ne bileyim vallahi şuradan aşağı atlamış olabilir.
<laughs>
Lan
Bas geç bas geç, önemi yok.
Seç abi, hızlı seç. Hadi bakalım. Gelin be abi.
da giderken alayım ben. Artık şu birinci bölümler o kadar çok oynadık ki aklımda yer etti. Çin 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 çin.
Enes bu arada arada bir kaydet. Her 3-5 bölümde bir.
Kaydedeceğiz.
Bence de artık onu yapmalıyız.
Siz basmayın şeyi. Kampa dön dedikçe ben kampa dön basacağım.
Hayır yapma yapma yapma, bunu atmayaydın buraya. Allah'ım kafama kafama.
Oğlum niye yerde bomba patlıyor?
Ya birine <laughs> hayır yalan söyle.
Emre hep. Basma basma. Kaydetti.
Ay, sinir oldum.
Başla.
Biz hepimiz aynı şeyleri aldığımız için salak gibi hepimiz ölüyoruz. Farklı şeyler alın.
Bence de. Abi kadın doğru söyle.
Hepimiz hızlı spear aldık, kimse hasar veremedi onlara.
Yok bende hız yoktu. Ben set alacağım ben.
Oğlum niye
Ben full kılıç gideceğim.
Can olmayınca ne altı yiyeceksin?
kendime çeken yay almışım ben satayım. Bir canavar vurmasanıza. Dur vurma bak. Kendime çekiyor, gördün mü? Vurma şuna. Bak bak bana çekiyor.
Lan. Ben öldüm.
<laughs> Tek kelime ben öldüm.
Aşağı <laughs> düştü.
Aşağı atıyor ya. Ya mallara gidiyor aşağı atıyor. Böyle şey olabilir. Evet, ben de aşağı atayım, canım çekti.
Kapıda bekliyorum.
Biz dönüp dönüp duruyor. Tamam. Lan zırh alacağım.
Ben okçuyum. Ben okçuyum.
Tamam.
Yakup kılıççı, Emrecik zırhçı. Okey.
Ben abi upgrade. Tamam o zaman zırha basıyorum.
Ben de yaya basıyorum.
Ben kılıca bastım. Bu arada arada bir kılıç yay falan alırım. Zırh falan.
Ben almam. Benim kılıcım yok.
Boss ilk boss.
Gelsin abi. Boss değil, kral gelsin.
Aldırdık. Biraz da Enderman sen orada abi. Sen onu oyala abi, biz bir Enderman fightlıyoruz.
Blaze'leri ben hallettim. Enderman de aldım.
Uçar.
Niye hepiniz de kılıcı seçtiniz mesela?
Kılıcım 2 1 level.
Çünkü başka bir şey yok. Bayağı hızlıymış lan.
Öleceğim, bir can var.
Benim can da az.
Benim can full.
Oğlum zombi ayağa falan kalkıyor. Bir şeyler oluyor zombiye.
Oha benim atma oka bak.
Nerede kaldı?
Bak Emrecik, Emrecik bak. Okun büyüklüğüne bak. Görüyor musun?
Abi kim kaldı?
Nerede kaldı la bu?
Kapıdayım ben. Valerin işte kapıdayım ben.
Kardan golem.
Hadi.
Ben cam basma aldım.
Abi bu şu an bu maç bitince kaydedelim bence.
Şey çıkarsa, kampaton çıkarsa kaydeder.
Allah'ım.
Ya senin yüzünden ben de düştüm ya.
Boss'u çağıracağım ben direkt.
Oğlum yardım etseniz de ölüyorum. Allah belanızı vermesin, ölüyorum.
Allahu Ekber.
Öldüm, kalsanıza. Yakup beni kaldır.
Geldim.
Neredesin?
Tamam geliyorum, sakin sakin. Oraya düşme. Ben zırhçıydım zaten.
Hadi abi.
Ben şunu ya.
Dur oğlum, şeyi seçiyorum. Gelin cam basayım. Bastım, gel.
Yani bu creeper patlaması bana patlatma.
Bunların hepsi taktik.
Abi gelsen bir can basma dediğin olmadı.
Nerede?
Kapıda dursun bir.
Aa, şalter zırhı şey yapıyor. Adam havaya kaldıran bir şey atıyor.
Dur, kampa doğru kaydederek.
Ah be.
Tamam, kaydetti. Az kaldı, az kaldı.
Devam et.
12, 15, 19'a kaydedelim. 19'a dursun kule.
Tamam.
Şu
Ben bu arada girmiştim, tek atmıştım tek başıma.
an biz kaçtayız?
9'da şu an.
Ben de tek attım ya.
9.
Şu an nedense çok zorlanıyoruz.
Niye az önce kaybettik ya?
Ben de bilmiyorum. Hepimiz farklı şey seç. Ben zırhçıydım. Bunlar benden kötü.
Ben kitap seçtim.
Bunu alayım.
Ne boka yarar bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yakın dövüş ustası burada hocam.
Al beni.
Oha.
Allah canıma bak.
Enes bir can bassana ya.
Yok ki.
Bende de yok.
Güzel.
Ben zırhım var benim.
Ben ok alayım o zaman.
Void.
Oğlum okçu benim lan. Git zırh al, silah alın.
Bunu alayım. Zırhlar benim şu an aman zırhlar çok kötü şu an.
Can basacağım. Basmayacağım. Bak buraya gel, can bastım.
Nerede?
Bunun içine dur.
Bu var benim kafamda.
Aa, öldüm.
Ruhlar gönderdim lan üçlü.
Kes abi, kes abi.
Kalkan alacağım.
Benim zırhım 5 vermiş. Ben zırh aldım.
Ben ok yerine kalkan aldım.
Cam basacağım gel. Bastım. Ama hepiniz cam basma niye almadınız?
Oğlum göremiyorum ki şu an.
Burada can basan bir şey yok abi. Ben bir görünmez olabiliyorum.
Önlere valla. Kaydedek dur.
11'de değil ama 19'da değil miydi?
Tamam işte bir daha kaydedek. 3 bölüm ya da sıfırdan geri başlamak istemem.
Enes bundan sonra çıkalım ya.
Yok, 19'a çıkacağız.
Şu an kaç? 12 mi oldu?
12.
12 evet.
Çıkış benim burada.
Ben 92.
Benim için speed çok önemli ya da.
AN sıra aldım ben.
Ben tankım moruk. Ben zırh alacağım.
Şu makine gibi tarayan şey olsaydı şimdi.
Cam basacağım gelin. Cam bastım.
Hadi abi. Nerede ha?
Biri kalkan siyah alsın. Kalkan totemi alsın.
Ben alırım. Şunun yerine. Tamam, aldım ben.
Bende can var ya, birinize kalkan basar. Ben crossbow aldım.
Ghost Cloak alayım mı ben?
Al al.
Ne işe yarıyor bu?
Bilmem.
Oo, ne oldu lan bana? Hayalete mi dönüşüyor?
Burası bir şey de yok bence ya.
Bir şey oluyor. Öfke basıyor galiba.
Öldüm anasını satayım.
Ya bu bebeler ne kadar gıcık ya. Aşağıda var mı ya bir şeyler? Emrecik aşağı temiz mi? Güzel.
Buraya bir daha kaydederek. 19'da mı kaydederek 23'te mi?
Fark etmez. 20'dekini biz yenmiştik rahat.
Aynen.
24 yarın yaparız ya. Çok uzun olur video.
Hayır, 20 diyoruz.
Bence 20-22 olsun. Orada salalım. Zaten 15.
Hı, tamam.
Yarısındayız. Yani golem de yok.
Bunu aldım.
Oy oy.
Oğlum. Bir dahakine kılıç alacağım. Ben golem çağırmayı unutmuşum.
Açtınız mı kapıyı?
Aha. Durun şuraya atayım şunu. Kalkanla basayım size.
Bu ok çok iyi ya. Çarpıyor ya.
Ben onu değiştirdim.
Açtım kapıyı.
Ha, burası son zaten.
Tamam artık herkes şey bu. Ben kapıda bekliyorum siz kesin.
Bunu da vur. Başka yok.
Aç kapıyı.
Bekle. Daha gidemedim.
Kılıç alayım ben. Kılıcım güçsüzleşti.
Ben kedi oldum. <laughs>
Ben zırh aldım.
Hiç oraya uğraşmasak direkt gerek buradan gelin.
Bunlar ne be abi, gözünü seveyim be abla.
Cam bastım. Cam bastım, çıkma.
Kapıyı açsanıza, kapı açılışı nerede ya? Bu ne? Şunu alalım ya. Zırhımız zaten çok güçlü.
Usta sen. Açtım ben kapıyı büyük ihtimalle.
Aldım boss'u da.
Kaydedelim. Zaten kısam yok.
Büyük ihtimalle biz bunu sürekli kaydetmediğimiz için arkada çok veri birikiyor. Çok veri birikince de kaldıramıyor oyun. Olabilir mi?
Hayır sıfır.
18 21.
Ne alayım? 175.
Speed önemli hocam. Bas. Elim şey aldım. Testere kılıcı.
Ben de aldım. Çok düşük kılıç.
Neredeler lan bunlar?
Golemleri çağırın. Ben kalkan attım.
Gel cam bastım.
Cenaze olan gelsin.
Benim can falan full, ben ekstradan hiç can falan da basmıyorum bu arada. <clears throat> Benim kılıcı aldım abi.
Yok ben kılıççı değilim, ben tankım.
Ne olsun kılıç al gene de. Kaçın.
Abi senle biz bence aynı anda şey atalım. Hem koruma hem can atalım da.
Kaç.
Oğlum ne oluyor? Benim buraya niye sürekli bir bombalar geliyor?
Bas.
Ben anlayamadım ya. 3 tane bomba patladı önümde.
Abi sen bozuksun abi ondan.
Oğlum önümde 3 tane bomba patladı diyorum, sen bozuksun diyorsun.
Şey abi, biz birkaç bir şey attık da ondan. <laughs>
Aynen birkaç bir şey. Aynen.
Ne alalım? Boss var bundan sonra, haberiniz olsun.
Mantar mı alsam?
211.
Kalkan aldım ya.
Ben setten devam.
Oğlum ne oluyor? Benim cam bitti. Aa ben yanıyormuşum.
Gel can basayım gel.
Hihihi ben yanıyormuşum.
Oo ben de canı sağ olun canım.
Abi cam basacak yok mu ya?
Bastık ya oğlum yere.
İyi adam düştü. Ey kalk kalk kalk.
Ben de öldüm.
Sen de kalk kalk hey kalk.
Oğlum soldaki büyücüyü öldürmemiz lazım.
Şu okçuyu vur okçuyu. Kapattılar beni dört duvara. Ben de kalkan bastım.
Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim yok burada.
Ne bak sevdiklerini mi içerdik ha? Yanıyorum yanıyorum.
Kaydederek mi?
Bence de kaydede. Ben yanıyorum.
Aç kapıyı gardiyan.
<laughs>
Sevdiklerim.
Tamam, girelim bence. Boss'u öldürüp çıkalım.
23'te mi bırakacağız? Bak 20'de de bırakabiliyorsun.
Boss'u öldürüp çıkalım bence.
Yakup.
Yakup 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 Yakup.
Yakup.
Oh ya.
23'ü geçer miyiz?
Yakup.
He?
Yallah bilmiyorum ki. Bir şeyler yaparız da.
Benim hiç golem yok.
Ben kuvardan golem alıyorum.
Golem mi alsam? Ben de golem alacağım. Hiçbir şeyim yok benim çünkü.
Abi bence sen de golem alaydın neyse.
Evet, geliyor sıkıntılı yere.
Ben kalkan bastım. Can basabilirsin abi.
Bastım.
Yani Creeper'ları uzaktan vurmaya çalışın ya.
Vuruyorum ben.
Alan hasarı vuruyor maymunlar. Açılması gerek. Kardeş ben şey alacağım.
Ben ok aldım.
Maymun şunu alacağım. Maymunum var benim hala, haberiniz olsun.
Boss geldi.
Ona vurmayacağız zaten. Abi sen de biz aynı anda yapalım mesela.
Bas. Bas bas.
Buraya totem golem şey yaptım. Şeyin içine. Can at abi sen istiyorsan. Ha. Bence burada bırakalım.
Bence de.
Bence de.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.